Brawl Stars'a birikmiş ödüllerimi açıyorum. Burada iki tane mega kutu var. Bunları açacağım ve aşamalı da birikenler var. Bir ayrıyetten de günlük ödüllerden gelen droplar var. Onları açacağım. 9 yazdı. Hızlıca geçeceğim. Açacağım, çok fazla sandık var. Hiçbir şey vermedi bundan. Bir tane oyuncu rozeti verdi. Yine 9 yandı. 4'te bir yandı. Nita'nın kostümünü verecek burada. Burada 7 tane star drop'um var. Bunları çok hızlı bir şekilde açacağım. Çünkü burada efsanevi geçmediği sürece önemli değil. Yani gizemli de olabilir. Gizemliye de geçerse bile. Tabii bizde bu şans olmadığı için geçmeyecek bir şekilde. Penny'nin kostümü sanırım. Evet. Penny kostümü verdi arkadaşlar. Evet, geçelim. Süper Ender'den hiçbir şey vermedi. Son iki tane kaldı. Bunu da açtık. Son Ender'i de açtık. Evet. Biriken aşamalı ödüllerimi alacağım. Burada bir tane aşamalı var. Açalım, içinden kostüm verecek mi? Evet, kostüm verdi. Çok güzel. Neyin kostümü bu? Bence bu kostüm güzel. Ama tabii daha iyi kostüm de var Mike'da. Ender. 3 tane kostüm cebimizde ya şimdilik. Gizemli dursun. Aşamalıdan bir kostüm daha verir misin? Vermezsin. Yapar mısın öyle bir şey? Bu tekrardan destansıya geçti. Tamam, hiçbir şey vermedi. Başka bir şey yok. Son bir tane gizemli var. Bunu da açıyoruz. İçinden 150 kredi çıkıyor.